Öncelikle iki yüz on kilovat saate kadarki düşük tarife ve iki yüz on kilovat saatin üzerindeki yüksek tarife rakamları ilgili kurumlarımız tarafından vatandaşlarımız lehine yeniden değerlendirilecektir. Ticari işletmelerimiz içinde küçük esnaf ve sanatkarı koruyacak şekilde benzer bir kademelendirme yapılacaktır. Sivil toplum kuruluşlarının elektrik aboneliği de ticarethane statüsünden konut statüsüne dönüştürülecektir. Böylece dernekler, vakıflar, cemevleri dahil ticarethane statüsünden fatura ödeyen kuruluşların elektrik bedelleri önemli oranda düşecektir. Daha önce sözünü verdiğimiz doğalgaz tüketim desteği ile ilgili hazırlıklar da tamamlandı. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarının kriterlerine uyan dört milyon hane için yılda iki defa da ödenmek üzere dört yüz elli ile bin yüz elli lira arasında değişen miktarlarda doğalgaz desteği sağlayacağız. Kronik hastaların ve yaşam destek cihazına bağlı olarak hayatını sürdüren kişilerin bulunduğu haneler için bu rakama yüzde beş ilave yapılacaktır. Bu destek için başvurular seksen bir ilimizin tamamında Cuma günü başlayacaktır. Elektrik desteğinde de halen iki virgül bir milyon hane olan kapsamı dört milyon haneye çıkartıyoruz. Ayrıca sosyal güvenlik şemsiyemizin hem kapsama alanını hem etkisini genişletecek on beş milyar liralık yeni bir sosyal destek paketiyle ilgili hazırlıklara da başlanması talimatını verdik. Aziz milletim, yeşil büyüme stratejimiz çerçevesinde yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimine ağırlık veriyoruz. Bu amaçla rüzgar ve güneş enerjisi yatırımlarına K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti uyguluyoruz. Şimdi de mevcut desteklerin kapsamını genişleterek güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik üreten lisanssız faaliyetler kapsamındaki yatırımların dördüncü bölge desteklerinden yararlanabilmesini temin ediyoruz. Böylece güneş ve rüzgar enerjisi yatırımcılarına K D V istisnası ve gümrük vergisine ilave olarak yüzde otuz oranında vergi indirimi, altı yıl boyunca sigorta prim işveren hissesi desteği sağlamış oluyoruz. Amacımız firmalarımızın ihtiyaç duydukları elektriği kendi bünyelerinde ve yenilenebilir enerji kaynaklarından temin edebilmelerini sağlamaktır.
Bu yöntemle rekabet güçleri artacak firmalarımız aynı zamanda ülkemizin Paris İklim Anlaşması yükümlülüklerini yerine getirmesine de katkıda bulunacaklardır. Yeni enerji desteğinin ülkemize ve firmalarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Eğitim öğretim yılının yeni dönemine hamdolsun huzurlu bir şekilde başladık. Bu meslek mensuplarının altmış yıllık özlemine cevap veren Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu da geçtiğimiz hafta yürürlüğe koyduk. Mesleki eğitim merkezleri ile ilgili Aralık ayının son haftasında yaptığımız yeni düzenlemenin olumlu etkilerini görmeye devam ediyoruz. Öğrenci sayıları yüz elli dokuz binden üç yüz otuz beş bine yükselen mesleki eğitim merkezlerimizde hedefimiz bu rakamı bir milyonun üzerine taşımaktır. Sanayimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağının yetiştirilmesine büyük katkı sağlayan bu merkezlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz. Sizlerle paylaşmak istediğim bir diğer husus, önümüzdeki hafta sonu açılışını yapacağımız bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu projesidir. Bu dev projenin inşasını iki milyar beş yüz kırk beş milyon avro yatırım tutarı ile tamamladık. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü seksen sekiz kilometresi otoyol ve on üç kilometresi bağlantı yolu olmak üzere toplam yüz bir kilometre uzunluğa sahip Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe Otoyolu projesinin önemli bir projesidir. Bir parçasıdır. Orta ve yan açıklıkları ile yaklaşım viyadüklerinin toplamıyla geçiş uzunluğu dört bin altı yüz sekiz metreye ulaşan bu köprü kendi alanında dünyada ilk sırada yer alan bir eserdir.